Kösem Sultan, Osmanlı Sarayı'nın güçlü kadını Kösem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en etkili kadın figürlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. bin beş yüz doksan yılında Yunanistan'ın Tinos adasında doğan ve gerçek adı Anastasia olan Kösem Sultan, genç yaşta Osmanlı Sarayı'na getirildi. Osmanlı tarihinde büyük bir etkiye sahip olan Kösem Sultan, bin altı yüz elli bir yılında öldürülene kadar devlet yönetiminde önemli bir rol oynamıştır. Erken yaşam ve saraya girişi Kösem Sultan, genç yaşta Osmanlı Sarayı'na girmesiyle hayatı değişti. Üçüncü Mehmet'in eşi ve birinci Ahmet'in hasekisi olan Kösem Sultan, sarayda kısa sürede Kösem adını aldı ve zekası ile liderlik yetenekleri sayesinde hızla yükseldi. Birinci Ahmet'in saltanatı boyunca sarayda önemli bir figür haline geldi ve çocukları aracılığıyla gelecekteki Osmanlı padişahlarının annesi olarak büyük bir nüfuz kazandı. Valide Sultan ve yönetimdeki gücü birinci Ahmet'in ölümünden sonra Kösem Sultan'ın gücü daha da arttı. Oğlu dördüncü Murat ve ardından diğer oğlu birinci İbrahim dönemlerinde Valide Sultan olarak görev yaptı. Bu dönemde genç padişahların annesi olarak devlet işlerinde büyük bir nüfuza sahipti. Özellikle dördüncü Murad'ın çocuk yaşta tahta çıkması nedeniyle Kösem Sultan devleti fiilen yöneten kişi oldu. dördüncü Murad'ın saltanatı boyunca Kösem Sultan devlet işlerinde etkin rol oynadı ve özellikle iç politikada önemli kararlar aldı. dördüncü Murad'ın ani ölümü ve yerine zayıf bir yönetici olan birinci İbrahim'in geçmesiyle Kösem Sultan'ın etkisi daha da arttı. birinci İbrahim'in yönetiminde de etkili olmaya devam etti. Torunlarıyla iktidar mücadelesi birinci İbrahim'in tahttan indirilmesi ve öldürülmesinin ardından Kösem Sultan'ın torunu Darbe Mehmet tahta çıktı. dördüncü Mehmet henüz çocuk olduğundan Kösem Sultan bir kez daha Valide Sultan olarak devleti yönetti. Ancak bu dönemde Kösem Sultan'ın gelini Turhan Sultan ile iktidar mücadelesine girdi. Turhan Sultan da oğlunun padişah olmasından dolayı devlet işlerinde etkili olmak istiyordu. Ölümü ve mirası Kösem Sultan, bin altı yüz elli bir yılında saray entrikaları sonucu öldürüldü. Ölümü, Osmanlı Sarayı'nda güç mücadelelerinin ve harem entrikalarının ne kadar şiddetli olabileceğini gösteren önemli bir olaydır. Kösem Sultan'ın öldürülmesinin arkasında Turhan Sultan'ın olduğu düşünülmektedir. Kösem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü ve etkili kadın figürlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Onun döneminde Osmanlı Sarayı'ndaki kadınların gücü ve etkisi belirgin bir şekilde artmış ve devlet yönetiminde önemli rol oynamışlardır. Kösem Sultan, sadece bir valide sultan olarak değil, aynı zamanda bir siyasi lider olarak da hatırlanır. Tarihi rolü ve anlamı Kösem Sultan, zekası, siyasi yetenekleri ve stratejik hamleleri ile Osmanlı tarihine damgasını vurmuştur.
Onun hikayesi, Osmanlı İmparatorluğu'ndaki kadınların gücünü ve etkisini anlamak açısından önemlidir. Kösem Sultan'ın hayatı, Osmanlı Sarayı'nın entrikalarla dolu dünyasında bir kadının nasıl yükselip iktidar sahibi olabileceğinin çarpıcı bir örneğidir. Kösem Sultan'ın yönetimdeki etkisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli zorluklarla karşı karşıya kaldığı bir dönemde istikrarın sağlanmasında önemli bir rol oynadı. Özellikle dördüncü Murad'ın sert yönetimi altında Kösem Sultan'ın danışmanlığı ve stratejik kararları devletin iç ve dış politikalarında belirleyici oldu. Kültürel ve sosyal katkıları. Kösem Sultan, aynı zamanda sosyal ve kültürel alanlarda da önemli katkılarda bulundu. İstanbul'da camiler, medreseler ve hayır kurumları kurarak toplumun çeşitli kesimlerine destek sağladı. Bu tür hayır işleri, Osmanlı Sarayı'ndaki kadınların toplumsal rollerini ve etkilerini göstermektedir. Kösem Sultan'ın hayırseverliği, onun halk arasında da sevilmesine ve saygı görmesine yol açtı. Sosyal projeleri ve yardım faaliyetleri, Osmanlı toplumunda derin izler bıraktı ve onun ölümünden sonra bile hatırlanmasını sağladı. Kösem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en etkili ve güçlü kadınlarından biri olarak tarihteki yerini almıştır. Onun zekası, siyasi yetenekleri ve liderlik vasıfları, Osmanlı İmparatorluğu'nun en çalkantılı dönemlerinden birinde devleti yönlendirmesine olanak tanıdı. Kösem Sultan'ın hikayesi, Osmanlı Sarayı'ndaki kadınların gücünü ve etkisini anlamak için önemli bir örnek teşkil etmektedir. Onun hayatı ve mirası, bugün bile Osmanlı tarihine ilgi duyanlar için ilham verici bir öykü olarak varlığını sürdürmektedir.